Abone olmayı unutmayın.
Bu arada arkadaşlar abone falan olmayı unutmayalım. Profilimizin yanında like butonları var. Karakter yapıyorum. Karakter yapımına geçtim. Ve arkadaşlar sadece 4 kişinin karakterini yapacağım. Aranızdan seçeceğim 4 kişiyi. Bakalım kimlerin karakterlerini yapacağım. Yorumlara şimdiden yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar abone falan olmayı unutmayalım. Profilimizin yanında like butonları var. Like atalım. Like atmayı unutmayalım. Şu ana kadar like'ımız bu arada 3. Canlı yayında 3 kişi var. Sizin için saat 22:55'te canlı yayın açtım arkadaşlar. Saat 11. Ve bu arada arkadaşlar kimlerin karakterlerini yapayım şimdiden yorumlara yazın. Ben de aranızdan seçeyim bu arada arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni profilim güzel mi? Yeni bir profil koydum. Yani. Bu arada arkadaşlar abone olmayanlar bir abone olabilir mi? Abone atalım, like atalım. Bu arada arkadaşlar kimlerin karakterlerini yapayım şu anda yorumlara yazarsanız karakterinizi yapıyorum. Bence ev yapımına geçeyim çünkü karakter kimse yazmadığı için. Bu arada arkadaşlar abone falan olmayı unutmayalım. Profilimizin yanında like butonları var. Like atalım, abone olalım. Bu arada arkadaşlar profilimizin yanında like butonları var. Like atalım, abone olalım.
Arkadaşlar abone olalım. Profilimizin yanına like butonları var. Like atalım. Teşekkürler. Bu arada arkadaşlar ev turu yapmamı isteyenler yapabilirim bu arada arkadaşlar. Ev turu yapmamı isteyenler, yani ev turu yapabilirim bu arada arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ev turu yapsam diye yazarsanız çok mutlu olurum. Profilimizin yanında like butonları var. Like atalım. Abone olalım. Profilimizin yanında like butonları arkadaşlar. Merhaba. Bu arada arkadaşlar profilimizin yanında like butonları var. Like atarsanız çok mutlu olurum. Ev tur yazmış birisi. Bu arada ev tur yapsam mı diye düşünüyorum. Şu an kadar biri yazdı. Bakalım. Bu arada arkadaşlar ev tur yapmamı isteyenler yorumlara yazsın. Biri hemen yazmış. İki kişi yazdığı için yapıyorum hemen. Ev turu nerede? Ev turumuz. Evimiz burada. Hemen evimizi bu arada göstereceğim sizlere. Bu arada arkadaşlar abone olmayanlar bir abone olabilir mi? Profilimizin yanında like butonları var. Like atalım. Abone olalım. Bu arada arkadaşlar abone olalım yani. Şu an kadar bu arada az kişiyiz canlı yayında. Hala 3 kişiyiz açar açmaz. Normalde 20'ye kadar çıkıyoruz. Bu arada 20'den daha fazla çıkıyoruz. Profilimizin yanında like butonları var. Hemen şöyle göstereyim. Burada oyun alanı var. Sonra burada güvenlik alanı var. Burada bizim güvenliğimiz arkadaşlar. Sonra buraları böyle.
Yapacağım ama şimdi değil yani. Selam. Buralar böyle oldu arkadaşlar. Sonra burası böyle oldu. Selam. Buralar hepsi böyle oldu. Kapı giriş o kadar güzel oldu bu arada arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yapacağım bu arada göz kaşı da daha şimdi değil yani yapacağım. Sonra arkadaşlar buralar böyle oldu. Burası salon oldu bu arada. Salonun şeyleri bence güzel. TRT Haber izliyorlar. Burası böyle oldu. Salon bu arada güzel oldu burada. Burası banyo. Sonra burası da oda arkadaşlar. Dolapların içini daha doldurmadım. Sizlerle birlikte doldurmayı düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar profilimin yanında like butonu var. Like atmayanlar like atsın. Abone bu arada. Hemen yukarı çıkalım. İkisi katı da göstereceğim. Ve sonra senin gözünü kaşını yapmaya geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar abone falan olmayı unutmayalım. Abone olalım. Profilimizin yanında like butonları var. Like atalım. Bu arada arkadaşlar teşekkürler. Birazdan senin kaşını gözünü yaptıktan sonra ben de kapatacağım. Sonra burayı da böyle göstereyim. Bu arada sizin için açtım canlı yayını. Saat 20, 23 yani. Sonra buraların hepsi böyle oldu arkadaşlar. Buralar böyle oldu. Burada oturmalık alanlar var. Burada bir tane kız var. Burası böyle oldu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar profilimizin yanında like butonları var. Like atalım. Abone olalım. Sonra burası böyle oldu. Buralar. Evet saat 11 ama yani geç oldu yani arkadaşlar. Hayır arkadaşlar saat 12, 11 değil. 11 yazmış da 12 değil mi? 12 değil 11. Evet ben saate yanlış bakmışım ya. Saat 11. Bu arada arkadaşlar profilimizin yanında like butonları var. Like atmayı unutmayalım. Abone olalım. Buralar böyle oldu arkadaşlar. Buralar böyle oldu arkadaşlar. Burası spor alanı oldu.
Bilmiyorum saat kaç. Bakayım saate bir saniye. 11'i 4 dakika geçiyor arkadaşlar. Ben saate baktığımda 11'i 4 geçiyor. 4 dakika yani. Bu arada arkadaşlar abone falan olmayı unutmayalım. Sonra burası mutfak oldu bu arada arkadaşlar. Mutfağın içinde Hello Kitty'lerle yani şöyle şuradan da doldurdum. Sonra arkadaşlar profilimin yanında like butonu var. Like atmayanlar like atsın bu arada arkadaşlar. Sonra arkadaşlar burası spor alanı oldu. Bu arada arkadaşlar kimlerin karakterlerini yapayım yorumlara yazın. Karakter yapacağım. Burası spor alanı yaptım. Sonra burayı banyo yaptım arkadaşlar. Sonra burayı. Bu arada arkadaşlar ben de Türkiye'de yaşıyorum yani. Sonra burası ebeveyn banyosu oldu arkadaşlar. Sonra burası oyun alanı gibi bir yer oldu bu arada. Oyun alanı, karma karışık oyun alanı gibi bir yer oldu. Yani herkes Türkiye'de yaşıyor zaten. Burası böyle oldu. Bu arada arkadaşlar abone falan olmayı unutmayalım. Profilimizin yanında like butonları var. Like atalım. Bu arada arkadaşlar kimlerin karakterlerini yapayım yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum kendinizi. Şu an kadar like'ımız o kadar az ki yani arkadaşlar. Şu an kadar like'ımız 6 hala yani. 8 19. Ben eski buradan çıkalım. Senin kaşını gözünü düzeltelim bu arada. Kaşını gözünü düzeltelim. Bu arada yayında 6 kişi var ve kimse konuşmuyor bu arada. Senden başka kimse konuşmuyor yani. Bakarsınız yorumlara sadece ilk gelen Toca yazdı. Sonra yazmaya devam etmedi. Ben de sen tek var çünkü canlı yayında 5 kişi var. Hatta az önce 6 kişiydik. Hiç kimse yazmadı. Hatta bir yapalım bakalım gelecekler. 4 tane karakter yani 4 kişiyi seçeceğim. Ve bakalım birincisi kim olacak? Lütfen yazanı seçeceğim. En çok lütfen yazanı yapacağım. Karakter yapıyorum arkadaşlar. Bu arada senin karakterin bunlar bu değil buydu. Bu senin karakterin hatırladım. En çok lütfen yapanın karakterini yapacağım bu arada arkadaşlar. Tabii ki de Sibel'den başka. Evet, bu senin karakterin. Burnu hemen düzeltelim. Burnu düzeltelim. Burun nerede? Burun burada. Arkadaşlar birinci Sibel. Sibel'in karakterini yapacağız.
Sonra arkadaşlar ben de gözün güzel diye düşünüyorum. O düzeltelim gözünü hemen. Gözünü düzeltelim hemen. Gözünü. Sibel anlamadım. Bence güzel oldu. Ben beğendim. Kaşı zaten kahverengi oluyor. Bence senin karakterin güzel oldu zaten. Ben beğendim. Ben de o kadar karakter yaptım arkadaşlar. O kadar karakter yaptım. Tabii de yarısını sildim yani o kadar karakter. Bu arada bu karakteri ben yaptım. Yani bu karakteri ben yaptım arkadaşlar. Bu arada ben zaten senin karakterini iki tane yapmıştım. Burası dolmasın yani. Daha yapacağım yarın canlı yayın açınca senin karakterini yaparım. Çünkü geç oldu. Yani arkadaşlar saat 11 oldu. Geç oldu zaten. Herkes uyusun. Yani zaten canlı yayında 4 kişi var zaten. Yani az kişi var canlı yayında zaten arkadaşlar, 4 kişi var. Yani normalde 20'den falan başlıyordu. Ve arkadaşlar yani 4 oldu yani. Eskiden 30-40 bu saatte açtığında 30-40 kişi geldi yani. En azı. Bu arada unutmazsam yani hazoş derim yani ama unuturum. Tamam, bilmiyorum ki, bakarız. Bu arada ben şimdi canlı yayın kapatıyorum. Herkese iyi akşamlar. Yarın saat kaçta sanırım? Yarın saat 5'te canlı yayın var. Gelebilirsin. Ben şimdi canlı yayını kapatıyorum. İyi akşamlar herkese. Görüşürüz. Bye. Yoruma da bye yazalım hemen. Hemen gitmeden önce yorumunu da sabitleyelim. Ben şimdi kapatıyorum. Bakın canlı yayında kaç hala 4 kişi var. Ve ben kapatıyorum. Herkese iyi akşamlar.